Dün akşam burada tarandı.
Sektörleme yap.
Şurası Kekliktepe kavşağımız.
Evet.
Şöyle Bingöl yolu. Şöyle Diyarbakır yolu. Mahallesinin çevre yolu ikiye bölünüyor.
Evet.
Bu çevre yolunun altında bir tek aracın geçebileceği bir menfez. Şurada iki aracın geçebileceği gene evine geliyor. Annesi ev işlerini yaparken çocuk zaten bunu alışkanlık haline getirmiş hasta olduğu evine ayrılıyor. Saat bir buçuk itibariyle kaybolduğunu ifade ediyor annesi. O tekli menfezden geçiyor. Hemen bu çevre yolunun alt tarafında şurada bir park var. Bir tane çoban çocuk parka gelip tek başına salıncakta sallandığını bir tane bayan şahıs görüyor. Bayan şahıs çocuklarıyla beraber yukarıdan gelirken burası kırsal bir alan olduğu için veya akabinde sonra bu tarafa doğru geri koşuyor. Şurada bir evde bir kamera. Ev bu tarafta, bu merkezin bu tarafına doğru düşüyor.
Evet.
Oradan saat on beş yirmi birde çocuğun gidişini görüyoruz.
Kamerada.
Kameranın hemen şu köşesinden şöyle şu iki x yazdığımız yerleri iki kere, bu araziyi, boş araziyi iki kere taradık.
Evet. Taradı.
AFAD görevlileri, bizim P A K görevlileri, çevik kuvvet görevlileri.
Ee, Veysel Bilen isimli on bir yaşındaki otizmli çocuğumuzu arama çalışmalarımız ilk andan itibaren kesintisiz devam ediyor. E, haberin e, bize intikalinden itibaren özellikle ilk başta emniyetimiz, daha sonra AFAD, jandarma ekipleri destek olarak geldiler. Yine gönüllülerimizle beraber şu anda sahada arama, tarama çalışmalarımız devam ediyor. Yaklaşık otuz beş kilometre karelik alanı hem e, yüzeysel olarak e, karadan e, unsurlarımızla araştırıyoruz. Aynı zamanda hem drone hem de İHA destekli olarak bölgeyi taramaya devam ediyoruz. Ee, İnşallah çocuğumuza sağ salim ulaşmak arzusundayız. Ee, bu anlamda da iki yüz yirmi sekiz şu an itibariyle görevlimiz, emniyetimizin e, tüm birimleri, P A K e, ve özel harekat, e, yine e, dalgıç ekiplerimiz e, ve ben, e, AFAD'dan yine arama kurtarma birliklerimiz, e, jandarmamızın da desteğiyle şu anda iki yüz yirmi sekiz görevlimiz e, bölgede arama tarama çalışmalarını sürdürüyorlar. İnşallah ailemize ve tüm ilimize e, güzel bir haber vermek arzusundayız. E, bu anlamda da tüm gayretimiz ve çabamız devam etmektedir. E, ifade ettiğim gibi e, devletimiz tüm imkanlarıyla çocuğumuzu bulmak için e, gayret göstermektedir. Ben e, fedakarca çalışan arkadaşlarımıza ki yirmi dört saat neredeyse kesintisiz devam etti arama çalışmalarımız. Bundan sonra da devam edecek. Kırsal alan, dere yatakları.
Emir anlaşıldı Sayın Valim.
İHA'yla irtibatınız var mı?
Koordinat ve yarıçap doğrudur. Koordinasyon merkezleriyle var.
Serkan Albay var.
Doğrudur komutanım.
Heh.